Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere söz verdiğim gibi tam dört adet maske yapacağız. Videomun tamamını izlemeye mutlaka özen gösterin. Çünkü hepsi birbirinin devamı olacak arkadaşlar. Bir an önce başlayalım, ne dersiniz? Önce her zaman olduğu gibi cilt temizliğinden başlıyoruz. Bunu defalarca söyledim sizlere. Yine söylüyorum. Temiz bir cilde ne makyaj ne cilt bakımı, hiçbir şey yapılmaması gerekiyor. Şöyle, ben bugün cildimi yeşil çayla temizlemeyi tercih ettim. Neden yeşil çay tercih ettim? Şöyle söyleyeyim. Yeşil çayın da cildimize inanılmaz derecede faydaları ve etkileri var arkadaşlar. Bunlardan birincisi cildimizi çok güzel temizliyor, dezenfekte ediyor. Bunlar çok önemli. İlaveten de cildimizin alt tabakalarının nemlenmesine kadar indiği için çok güzel bir cilt temizleme toniği olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci olan cildimizdeki gözenekleri açacağız. Yani ne yapıyoruz? Cildimizdeki ölü derilerden, akneden, maalesef ki siyah noktalar her zaman başımızın derdi biliyorum. Ve sürekli kendilerini yeniliyorlar. Bunun için size karbona, karbonatlı, her zaman söylemekte zorluk çektiğim karbonat. Evet, karbonatlı su yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, karbonat biraz risklidir. Bunu daha önce söylemişimdir. Cildi çok hassas olanlar için söylüyorum. Normalde ölçülerim yarım, yarım çay kaşığı karbonat, bir çay bardağı suydu. Ama ben kendim için, benim cildim çok hassas olduğu için sizlerin de eğer böyleyse sizler de yarım çay kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Bunu zaten cildimizde çok fazla bekletmeyeceğiz. Hemen arkasından yeşil çayla temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle karbonatın da cildimizi tazelemede, porselen bir hale almasında, cildimizi parlatmada ve ölü deriden, akneden, siyah noktadan cildimizi tamamen arındıracaktır. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Şöyle özellikle sorunlu bölgeniz neresiyse, benim burnum ve yanaklarım alın bölgesi. Şöyle gözeneklerimizin olduğu yere yuvarlak şekilde masaj yaparak uyguluyoruz. Şu şekilde. Göz altlarımızı yapmaktan çekinmeyin.
Suyumuzun kaynamış ve ılık hale gelmiş halini kullanacağız. Bunu yeşil çayımızın suyunu da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Özellikle banyodan çıktığımız zaman sodalı suyla ya da karbonatlı suyla cildimizi temizlediğimiz zaman gerçekten üzerinden yine kir çıkacağını göreceksiniz. Çünkü normal duş ve sabunlu sular cildimizi temizlemiyor arkadaşlar. Aksine ne yapıyor? Cildimizde kalıntılar bırakıyor. Bunlar bizim ciltlerimizde kir, leke, siyah nokta oluşumu, sivilce oluşumunu çok fazla tetikliyor. Evet arkadaşlar, cildimizi önce ne yaptık? Öncelikle cildimizi temizledik. Yeşil çay tercih ettim. Sizler sodalı su tercih edebilirsiniz, limonlu su tercih edebilirsiniz, gül suyu tercih edebilirsiniz. Ben bugün yeşil çaydan kullandım. Şimdi cildimizi temizledik. Karbonatlı suyla gözeneklerimizi açtık. Şimdi de ne yapacağız? Gözeneklerimizi sıkılaştırma zamanı. Sıkılaştırıp daha pürüzsüz, daha güzel ve daha fresh bir cilt elde etme zamanı. Ben fırçamla karıştırıyorum. Kili yaparken her seferinde ben aynı hataya düşüyorum arkadaşlar. Lütfen suyunu azar azar koyun. Kıvamı çok çabuk bozulabiliyor kilin. Suda çok hızlı çözüldüğü için. Şöyle ben başlıyorum. Mis gibi kokusu ayrı tabi. Alın bölgemizden bu şekilde. Bunu yapmamızdaki amacımız cildimizi sıkılaştırmak, ince kırışıkları gerdirmek. Şöyle ve daha pürüzsüz bir hale getirmek. Aynı zamanda cilt tonumuzu açmak. Yani cildimizi beyazlatmak. Gerçekten etkileri çok hızlı. Çok çabuk gördüğümüz maskelerden biri. Ve en önemlisi ise doğal olması. Lütfen hazırlamış olduğumuz yeşil çayın atmayın suyunu. Çünkü en son maskelerimizin bitişinde finalimizi yeşil çayın suyuyla yapacağız. Ve onu cildimize bekleteceğiz arkadaşlar.
Evet, cilt sıkılaştırmamız için kil maskemizi tamamladık. Bunu yaklaşık beş dakika ya da cildimizin koru, cildimizin kuruma oranına göre değişecek. Cildimiz gerilecek, sıkılaşacak. Göz altlarımızı rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Çünkü zaten yapmış olduğumuz maskeler tamamen doğal maskelerdir. Hiçbir yan etkisi yoktur. Ama bazı alerjen durumları zaten ben sizlere uyarıyorum. Bunu biliyorsunuz. Beni takip edenler çok iyi biliyor bunu. O yüzden beş dakika kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar, cildimizin gözeneklerini sıkılaştırdık. Ben cildimi yıkadım. Eğer sizler de benimle birlikte uyguladıysanız gerçekten şu an cildimiz pürüzsüz, siyah noktadan arındı, ölü deriler kayboldu. Cildimizin rengi açıldı, yumuşacık, tazecik bir cilt elde etmiş olduk. Bitti mi? Hayır, daha bitmedi. Son olarak da cildimizi belli bir aşamalardan geçirdiğimiz için cildimizin artık biraz da nemlenmeye ihtiyacı var. Her zaman söylüyorum sizlere, kil maskesi cildimizi bir tık illaki kurutur. Ve biz bu kuruluğu almak için ne yapıyoruz? Cildimizi salatalık ve aloe vera maskesiyle nemlendireceğiz. Bunu yaklaşık otuz dakika kadar bekletiyoruz arkadaşlar. Salatalık cildimizi besleyen, cildimizi güzelleştiren çok güzel bir besin. Bunu anneannelerimiz kadar çok iyi biliyorlar. Şöyle. İçerisine aloe vera koydum. Neden aloe vera koydum? Aloe vera'nın gençleştirme özelliği de var ve nem oranı çok çok yüksek olan bir bitkidir. İkisini bir arada kullanmak istedim. Şöyle mis gibi kokusu. Bazı maskeler yaparken insanı zorluyor biliyorum. Özellikle yumurta maskeleri. Beni de zorluyor arkadaşlar çünkü onlar. Şöyle mis gibi kokulu kokulu cilt maskemizi güzel cildimizi neme doyuralım. Ellerimi de yapacağım ben. Dilerseniz sizler de yapın. Ellerimizin de neme ihtiyacı var. Benim gibi krem kullanmayan, evet yanlış duymadınız. Benim gibi cildine hiçbir şekilde krem kullanmayan kişiler için kahveler, salatalık suları, yoğurtlu maskeler inanılmaz kurtarıcınız olabiliyor. Ellerinizi hem beyazlatıyoruz, hem yumuşacık, hem de lekele oluşumu da çok büyük etkisi var. Şöyle.
Evet, yüzümüzü neme doyurduk. Yaklaşık otuz dakika kadar bekletiyoruz arkadaşlar. Ardından cildimizi neyle temizliyoruz? Az önce söylemiştim ya ben sizlere. Yeşil çayımızın suyunu atmıyoruz diye kalan yeşil çayımızla beraber kalan yeşil çayımızın suyunu <laughs> bugün bilmiyorum niye böyle konuşmakta zorluk çekiyorum. Tamam, zaman zaman çekiyorum, kabul. Bugün sanki biraz daha fazla. Neyse, konumuza dönecek olursak arkadaşlar, yeşil çayımıza finalimizi yapacağız. Nasıl yapacağız? Cildimizi temizliğini yeşil çayımızı yapıyoruz ve o uyguladığımız yeşil çayımızı kesinlikle yıkamıyoruz. Bırakın cildimizde kalsın. Çünkü ben en başta ne dedim sizlere? Şöyle söyledim. Yeşil çay cildin altını nemlendirmede çok büyük bir avantajı var. O yüzden soda kullanmak istemedim bugün. Bunu da aynı şekilde finalimizi yeşil çayın suyuyla yapacağız arkadaşlar. Eminim maskeden sonra cildinizde inanılmaz bir ferahlık hissedeceksiniz ki şu an bile ferahlık hissettiniz. Cildiniz pürüzsüz hale geldi. Bunu yapan, benimle beraber yapanlar çok iyi biliyorlar. Yapacak olanlara da tavsiyemiz şudur. Mutlaka deneyin ve videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü neden? Bugünkü yapmış olduğumuz maskeler hepsi birbirinin tamamlayan maskeler. Hiçbirini hani şey yapmayın, birinci, ikinci uyguladık, üçüncü, dördüncü kalsın demeyin. Mutlaka hepsini uygulayın. Gerçekten etrafınızdan o kadar olumlu sonuçlar, o kadar olumlu söylemler alacaksınız ki bunu haftanın üç günü ya da haftanın bir günü bir uygulasanız yeterli. Çünkü derin temizliğimizi yaptık. Nemlendirmemizi de şu an yapıyoruz arkadaşlar. En son finali dediğim gibi yeşil çayın suyuyla yapıyoruz. Evet. Şimdi otuz dakikamız geçtiğine göre ne yapıyoruz? Yeşil çayımızın suyuyla cildimizi temizliyoruz. Gerilmeleri hissettiniz. Farkındayım. Çok hoş bir gerilme. Demek ki cildimizde maskemiz aktif olarak çalışmış demek oluyor. Şöyle yeşil çayımla ben mis gibi temizliyorum. Her zaman söylüyordunuz, videolarınızı çok kısa tutuyorsunuz. Lütfen biraz daha uzun video yapar mısınız diye. Buradan kıymetli izleyicilerime bir şey söylemek istiyorum. Bazı izleyicilerim diyorlar ki bana profesyonel makyaj yapımı ya da trend makyaj yapımları uygulaması yapınız diye. Maalesef ki ben makyaj yapmasını bilmiyorum. <laughs> Yapamıyorum, olmuyor. O yüzden bilmediğim şeyi sizlerle paylaşmak ya da sağdan soldan bakıp da sizleri yönlendirmek istemiyorum.
Gerçekten ne cildimde ne elimde hiçbir şekilde kimyasal olan hiçbir şeyi kullanmıyorum. Kullanmamaya da özen gösteriyorum. Şöyle. Evet, bugünkü videomuzu bitirdik. Ben çok keyif aldım. Her zaman olduğu gibi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Beni dinlemekten, beraber maske yapmaktan. Evet, bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni maskelerde, yeni peelinglerde, yeni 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 daha neler nelerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize çok iyi bakın.